Verbs.
Fiiller.
Cut.
Kesmek.
Slice.
Dilimlemek.
Chop.
Doğramak.
Dice.
Küp küp kesmek.
Peel.
Kabuğunu soymak.
Fry.
Yağda kızartmak.
Roast.
Ateşte kızartmak.
Grill.
Izgara yapmak.
Bake.
Fırında pişirmek.
Steam.
Buharda pişirmek.
Crush.
Ezmek.
Pour.
Dökmek.
Boil.
Kaynamak, kaynatmak.
Shake.
Sallamak.
Spread.
Üzerine sürmek.
Knead.
Yoğurmak.
Mash.
Ezmek.
Püre haline getirmek.
Heat.
Isıtmak.
Preheat. Önceden ısıtmak.
Whisk, beat.
Çırpmak.
Melt.
Erimek, eritmek.
Sprinkle.
Serpiştirmek.
Grate.
Rendelemek.
Freeze.
Donmak, dondurmak.
Crack.
Kırmak.
Crumble.
Ufalamak.
Mix, stir.
Karıştırmak.
Add.
Eklemek.
İlave etmek.
Take out, remove.
Dışarı çıkarmak.
Serve.
Servis etmek.
Let it cool.
Soğumaya bırakmak.
Rinse.
Yıkamak.
Durulamak.
Contain.
İçermek.
Turn on.
Switch on.
Açmak.
Turn off. Switch off.
Kapatmak.
Nouns.
İsimler.
Meat.
Et.
Lamb.
Kuzu eti.
Fish.
Balık.
Egg.
Yumurta.
Egg yolk.
Yumurta sarısı.
Eggplant.
Patlıcan.
Carrot.
Havuç.
Mushroom.
Mantar.
Onion.
Soğan.
Garlic.
Sarımsak.
Pepper.
Biber.
Cucumber.
Salatalık.
Parsley.
Maydanoz.
Cauliflower.
Karnabahar.
Lettuce.
Marul.
Leek.
Pırasa.
Zucchini.
Yeşil kabak.
Corn.
Mısır.
Flour.
Un.
Rice.
Pirinç.
Yeast.
Maya.
Mixture.
Karışım.
Oil.
Yağ.
Salt.
Tuz.
Sugar.
Şeker.
Pasta.
Makarna.
Dessert.
Tatlı.
Baking powder.
Kabartma tozu.
Soup.
Çorba.
Lentil.
Mercimek.
Sauce.
Sos.
Dough.
Hamur.
Meal.
Yemek.
Seafood.
Deniz ürünleri.
Oven.
Fırın.
Refrigerator, fridge.
Buzdolabı.
Stove.
Ocak.
Tablespoon.
Yemek kaşığı.
Teaspoon.
Çay kaşığı.
Knife.
Bıçak.
Fork.
Çatal.
Glass.
Bardak.
Pan.
Tava.
Frying pan.
Kızartma tavası.
Pot.
Tencere.
Plate, dish.
Tabak.
Grater.
Rende.
Bowl.
Kase.
Rolling pin.
Merdane.
Adjectives.
Sıfatlar.
Fresh.
Taze.
Delicious, tasty.
Lezzetli.
Healthy.
Sağlıklı.
Unhealthy.
Sağlıksız.
Sour.
Ekşi.
Salty.
Tuzlu, tuzlu.
Greasy.
Yağlı.
Spicy.
Baharatlı.
Bitter.
Acı.
Sweet.
Tatlı.
Milky.
Sütlü.